Bu video benim içine girmekten gerçekten çok korktuğum bir konu. Ama özellikle Game Awards etkinliğinde duyurulan Witcher dört ve Intergalactic hakkında sosyal medyada gördüğüm yorumlardan sonra bu videoyu yapma kararı aldım. Çünkü birçok kişi Ciri niye botoks yaptırmış gibi veya niye kel bir kadınla oynuyoruz, lanet S J W gibi, işte Allah belasını versin woke kültürünün tarzında yorumlar yapıyor. E, geçen aylarda da Dragon Age Veilguard çıktığı zaman they them kullanan karakter var diye millet Dragon Age'i linçliyordu. E, hal böyle olunca birçok insanın aklında S J W nedir, woke kültürü nedir gibi sorular canlanan birçok insan var. Çünkü bu S J W ve woke kültürü Amerika'dan gelme bir olay. Bizim Türkiye'nin topraklarından çıkmış bir olay olmadığı için insanlarımızın birçoğu yabancı, yerli yersiz kullanıyor. E ben de o yüzden dedim hani bu S J W ve woke kültürü nedir, ne değildir bir hep beraber bir bakalım. Ama konuya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Sizin o tuşa basmak için harcadığınız üç saniye benim için çok değerli. Şimdi öncelikle S J W nedir? S J W aslında bir kısaltma. Social Justice Warrior, yani Türkçe haliyle toplumsal adalet savaşçıları. Adında da belirtildiği gibi toplumsal eşitliği savunan ve bunun için çaba gösterenleri belirtiyor aslında. Wikipedia'ya göre S J W terimi ilk olarak yirminci yüzyılın sonlarında politik doğruculuk fikrini savunan aktivistleri tanımlamak amacıyla kullanıldı. Fakat iki bin onlu yılların başında terim pozitif anlamını yitirerek tamamen hakaret amaçlı kullanılmaya başladı. S J W terimi altında insanların genellikle savunduğu fikirler işte L G B T, feminizm, Black Lives Matter ve benzeri fikirler. Fakat günümüzde kişinin bir S J W olduğunu belirtmek, o kişinin o fikre gerçekten inanmasından daha çok başka insanlar tarafından takdir almak amacıyla fikri savunduğunu ve bunu yaparken saçma argümanlar kullandığı anlamını veriyor. Terimin olumsuz kullanımı iki bin on dörtteki Gamergate taciz kampanyası sırasında yaygın hale geldi. Gamergate olayını isterseniz başka videoda da anlatırım ama hani şimdilik konuyu çok bölmek istemiyorum. Neyse, bu dönemde Gamergate destekçilerinin tercih ettiği bir terim olarak ortaya çıktı ve Reddit, four chan, Twitter gibi sitelerde popüler hale geldi. Gamergate destekçileri bu terimi video oyun medyasına ilerici kaynaklardan gelen istenmeyen dış etkiler olduğunu iddia ettikleri durumu eleştirmek için kullandı. Yani aslında ilk çıkışında olumlu bir terim olarak ortaya çıkan S J W terimi gün geçtikçe hakaret anlamı taşımaya başladı. Bir de bu S J W'nin kardeşi olan woke kültürü var. Gelin onun da ne olduğuna bakalım. Woke kültürünü Türkçe dümdüz haliyle uyanış kültürü olarak çevirebiliriz. Yine Amerika'da ortaya çıkmış sosyal adalet ve ırksal eşitliğe vurgu yapan hakaretler için kullanılan bir şemsiye terim. Woke, Afrikalı Amerikan yerel İngilizcesi uyanık kal anlamındaki stay woke ifadesinden devşirilmiştir. Woke terimi yine S J W terimi gibi yirminci yüzyılda ortaya çıkan bir terim. Ve yine S J W terimi gibi iki bin onlu yılların sonunda muhafazakarlar tarafından sol görüşlü cenaha gönderimde bulunmak için kullanılmaya başlamıştır. Irkçılık karşıtlığı, L G B T hakları, feminizm ve çevrecilik woke temalarından bazıları. Woke, Yöntemleri ve sonuçları nedeniyle internet mimlerine konu olmuş bu terim başka bir anlam kazanmıştır. Ya şimdi burası bir oyun kanalı olduğu için S J W nedir ve woke kültür nedir kısımları için bu kadar konuşmak yeterli diye düşünüyorum. Hani daha detaylı analizine gitsin psikolog kanalları vesaire baksın artık ya da sosyolog. Ya biz bu iki terimin oyun ve ufaktan da film dünyasında neler yol açtığına bakalım. Videonun ortaya çıkmasına sebep olan iki oyun ile başlayalım. Witcher dört konusunda belli bir kısmın sıkıntısı Ciri'nin oyunda ana karakter olacak olması. Ben Witcher evrenine hakim değilim. O yüzden tartışmaları takip edebildiğim kadarıyla bir şeyler diyebilirim, bir şeyler aktarabilirim. Öncelikle bazı kesimler Ciri'nin Witcher olamayacağını, çünkü kadın olduğunu söylüyor. Fakat Witcher üçü oynayan insanlar ise C D Projekt'in buna zaten yol yaptığını anlatıyor. Ya adamlar zaten buna yol yaptıysa eleştirmenin saçma olduğunu düşünüyorum. Ya daha iyi anlamak için de Witcher üçü indirmeye başladım zaten. Şu ana kadar dört kere deneyip maksimum üç saat falan oynayabildim. Combat'ı beni çok bayıyordu. Ondan dolayı giremedim ama sırf şu tartışmaları merak ettiğim için şu an <laughs> indiriyorum. Bu sefer bitireceğim. Kafaya koydum. Bu arada diğer insanlar Ciri çok çirkin olmuş diye laf ediyor da abi göz var nizam var, kadın taş gibi olmuş. Hiçbir sıkıntı yok bence. Asıl tepkiyi gören oyun ise Naughty Dog'un yeni oyunu Intergalactic. Çok feci dislike yağmuruna tutulan fragman ve burada insanların tepkisi yine ana karaktere. Kel ve kaslı bir karakterin kadın olmasından dolayı insanlar şikayetçi. Daha karakterin cinsel yönelimi bile belli değilken neden lezbiyen olarak oynuyoruz diye şikayet edenler de var. E böyle bir karakter ile bağ kuramayacaklarını da iddia ediyorlar. E bunu diyenlerin birçoğu bu arada Black Myth Wukong yılın oyunu ödülünü alması gerektiğini savunuyor. Yani maymunla bir bağ kurup lezbiyen bir kızla bağ kuramamak da çok saçma <laughs> geliyor bana. Neyse biraz da çıkış yapmış oyunlar üzerinden gidelim. Burada ilk bahsetmem gereken oyun Dragon Age Veilguard. Çünkü bu tartışmaların olduğu en taze oyunlardan birisi de daha. Burada iki tane ana konu var. İlki oyun çıkmadan önce konuşulan karakter oluşturma ekranında yatıyor. Bu ekranda insanlar isterse karakterlerinin cinsiyet değişikliği geçirdiklerine dair ameliyat izleri ekleyebiliyorlardı. Yani Veilguard ilk lincini buradan yedi. Ben yine buradaki linci saçma buluyorum bu arada. Sonuçta ister yap ister yapma, burası bir karakter oluşturma ekranı. Çok da umurumda yani, ben yaparım sen yapmazsın, sen yaparsın ben yapmam. Bu tamamen çeşitlilik. Eksisi de yok oyuna, artısı da yok. Neyse oyunun çıkışına sayılı günler kalı ise Taş karakteri hakkında tartışmalar olmaya başladı. Oyunda bulunan bir ara sahnenin içerisinde Taş, ekipten kendisine Deydem olarak seslenmesini istiyordu. E bu da oyun çıkmadan belli bir süre önce sosyal medyaya düşünce ikinci kez linç yedi Dragon Age Veilguard. Birçok insan böyle S J W muhabbetleri yüzünden oyunun çok kötü olacağını söylemeye falan başladı. Oyun da çok kötü çıktı ama o, yani olay ne Taş karakterinin Deydem kullanması ne de sizin karakter yaratma ekranınızda cinsiyet değişikliği ameliyatı yapmış olmanıza dair falan, yani oyunun kötü olmasının bununla alakası yok. Rezalet bir oyun. Harbi çok kötü bir oyun. Zorla bitirdim. Ama bunun sebebi tamamen senaryo ve karakterlerin kötü yazımı. Evet, yine Naughty Dog üzerinden ilerleyelim. iki bin yirmi yılında sosyal medya kullanımının da pandemiden ötürü artmasıyla birlikte o dönemde çıkan Last of Us Part iki Çok büyük eleştiriler almıştı. Ben o dönem bu tartışmalardan kaçtım. Çünkü oyundan spoiler yemek istemiyorum. PlayStation dörde sahip değildim. O yüzden bu videoyu yaparken iki bin yirmide yapılan birçok videoyu yeniden izledim. Ve uyarayım, videonun geri kalanında Last of Us iki hakkında spoiler olacak. Öncelikle insanlar Abby karakterinden çok şikayet ediyorlardı. Joel'u öldürdüğü için kızanlara bir şey diyemem. Çünkü bu hikayenin yazımına kızmak oluyor. E fakat insanların kızma sebebi bu değilmiş. Ben zamanında bu tartışmaları gördüğümde hep bundan dolayı sanıyordum. Abby'nin transa benzemesinden şikayet ediyorlarmış. İşte neden bu kadar kaslı, niye böyle davranıyor? Bu rolü oynayan aktris ölüm tehditleri aldı lan. Ya bu yüzden mi aldı bu tehditleri? Ben saçma geldi hani, dediğim gibi dönemini kaçırdım. Videoları yeniden izledim. Ben böyle anladım. Yanlış da anlamış olabilirim. Yani eğer harbiden kaslı diye, kadına <laughs> benzemiyor diye eleştiriler geldiyse, kadına ölüm tehditleri gittiyse çok saçma yani. Diğer kesimse Ellie nasıl lezbiyen oldu diye şikayet ediyor. Neymiş? İlk oyunda Ellie lezbiyen değilmiş. D L C'yi oynamamışlar galiba, onu da bilmiyorum çünkü D L C'de açıkça belliydi Ellie'nin lezbiyen olduğu ki D L C ilk oyunun öncesinde geçiyor. Last of Us Part ikinin finalini sevmemekle birlikte böylesine harika bir oyunun user score'unun düşük olma sebebinin karakterlerin cinsel yönelimi olması bana çok saçma geliyor. Buradan da konuyu S J W ve woke kültürü hakkında kendi fikirlerimi çekeyim çünkü yeterince örneklendirme yaptığımı düşünüyorum. Yani benim için bir karakter lezbiyenmiş, gaymiş, siyahiymiş, beyazmış, pembeymiş, <laughs> mormuş. İnanın umurumda değil. Eğer bu karakter sıfırdan yazılan veya yaratılan bir karakterse ve hikayeye güzelce hizmet edebiliyorsa dediğim gibi bunların hiçbiri önemli değil. Ya zaten bir karakter kötü ise kötüdür. Karakter kötü yazılmış diye eleştiriler tabii ki mantıklı eleştirilerdir. Ama karakter gay olduğu için kötü yazılmış denmesi bence çok saçma. Straight bir karakter olup da kötü yazılmış çok karakter var. Bunları eleştirirken sunulan argümanları ne diyorsunuz? İşte oyuncu kötü rol yapmış, hikayesi kötüydü, yazımı kötüydü diye eleştiriler yapıyorsunuz da bir karakter siyahi veya gay olunca kötü olma sebebi niye bunu ortaya koyuyorsunuz? Onda da yapın aynı sebebi. İşte yazımı kötüydü, hikayesi kötüydü diye eleştirin. Ya mesela bu Naughty Dog'un yeni oyundaki karakter büyük ihtimalle çok iyi yazılmış bir karakter olacak. Çünkü Naughty Dog yıllardır bu işlerde ustalaşmış bir firma. Nathan Drake, Joel, Ellie, Sully gibi harika karakterler yazdı firma. Diyelim ki yeni karakterin yazımı kötü oldu. Abi bunun sebebi saçının üç numara olması olmayacak. Yazar ekibinin kötülüğüne olacak. Ya dış görünüşüne bağlı olmayacak bu muhabbet. Bu arada bu konularda tamamen gözüm kapalı bir de değilim. Onu da eklemek istiyorum. Benim bu konularda sinir olduğum bazı olaylar var tabii ki. O da zaten var olan bir karakteri değiştirme çabaları. Ya haberiniz var mı bilmiyorum. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin animasyonunun gerçek hayata uyarlanması bir film geliyor. Sizin elinizde zaten halihazırda harika bir materyal var. Ufak tefek dokunuşlar ile bu harika materyali kusursuz bir materyale çevirebilirsin. İşte ne bileyim dişsiz ile hıçkırığın tanışma sahnesi daha duygusal olur. Böyle izleyicide daha büyük bir etki yaratır. Film çıkmadığı için daha bu ufak tefek değişiklikleri yaptılar mı bilmiyoruz ama Benim fragmanda dikkatimi çeken ve birçoğumuzun da bildiği bir nokta var. Beyaz tenli ve sarışın Viking olan bir Astrid'i neden siyahi yaparsın? Ben bu olayı sevmiyorum. Yani ne gerek var zaten var olan bir karakteri değiştirmene? Sen git yeni bir karakter yaz. Onu siyahi yap. Onu G yap. Laf etmem. Hatta hani güzel yazdıysan överim, kötü yazdıysan gömerim. Ben yazım kalitesine bakarım. Ama var olan bir şeyi değiştirmenize anlam veremiyorum. Yani çok saçma geliyor bana. Videoyu şunu da ekleyerek kapatmak istiyorum. İyi bir hikaye her zaman karakterlerin kim olduğu ile değil, onların hikayeye kattıklarıyla hatırlanır. Bize gerçek bir duygu hissettiren, düşündüren ve bağ kurduran şeylerdir asıl önemli olan. O yüzden bence biraz daha açık fikirli olmakta fayda var.